Merhaba arkadaşlar, bu videoda 30-31 Mart tarihlerinde meydana gelecek olan gökyüzü etkileşimlerinden bahsedeceğim. Haftalık yorumlarda aslında bahsetmiştim ama ayrıca video çekmeye gereği hissediyorum. Çünkü uzun zamandır güzel şeyler paylaşamıyoruz, güzel şeylerden konuşamıyoruz. Özellikle bu bahsedeceğim tarihlerde beklenmedik sıra dışı durumlar yaşanabileceği gibi aynı zamanda kalıcı ve sağlam başlangıçlarda söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Öncelikle 30 Mart tarihinde meydana gelecek olan Mars-Satürn üçgeninden bahsedelim. Biliyorsunuz Mars'ın çok uzun süren bir İkizler Burcu transiti vardı. Geçtiğimiz 6 ay boyunca Mars İkizler Burcu'nda Neptün'le kare görünüm yaparak gerek retro hareketiyle bizleri ciddi anlamda zorladı. Özellikle haritamızda değişken burçların bulunduğu alanlarda ciddi kafa karışıklıkları, halsizlik, yorgunluk, belirsizlik, ikilemde kalmak, bir türlü olayın içinden sıyrılamamak gibi temalarda bizleri yordu ve zorladı. Şimdi ise 25 Mart tarihi itibariyle artık Mars İkizler Burcu'ndaki transitini tamamlayıp Yengeç Burcu'na geçti biliyorsunuz. Gündem maddelerimiz değişiyor. Konfor alanı, güvenli alan, memleket, yuva gibi kavramlarla alakalı aslında artık mücadele alanlarımız değişmeye başlayacak. Ve Mars'ın Yengeç Burcu'na geçtikten sonra ilk görünümü de 30 Mart tarihinde meydana gelecek olan Mars-Satürn üçgeni. Aslında bu görünüm saat 22 civarında meydana geleceği için hem 30 Mart hem 31 Mart boyunca yoğun bir şekilde etkisini hissediyor olacağız. 2 derece balık, 2 derece yengeç burcunda meydana gelecek arkadaşlar bu görünüm özel bir bantta. Özellikle su gruplarının ilk dereceleri, toprak gruplarının ilk derecelerinde gezegen dizilimleriniz varsa oldukça şanslı, oldukça sağlam bir takım gündemleri hayatınıza dahil edecektir. Mars bizim arzularımızı, tutkularımızı, heyecanımızı gösterirken Satürn de aslında öz disiplini ve irade gücünü gösterir. Bu ikisinin birbirleriyle oluşturacakları bu güzel açıya baktığımız zaman özellikle tutkularımız için, arzularımız için disipline olabilmek, uzun vadede sonuç alabilmek adına çaba sarf edebilmek gibi temalar ön plana çıkacaktır. Bu bağlamda belki de çok fazla arzuladığımız veya çok fazla istediğimiz bir şeye bile biraz daha sınır koyarak aslında hemen bir sonuca varmaya çalışmaktansa bununla alakalı azmi, mücadeleyi ve aslında güveni tesis etmenin önemli olduğunu fark edebiliriz. Bununla beraber tabii ki bize verilen herhangi bir görev varsa, bu görev cesaret gerektiriyorsa, bu görevde bir şekilde inisiyatif kullanmamız gerekiyorsa bunu da ciddiyetle gerçekleştirmemiz gerekebilir. Özellikle tabii ki polisler, askerler ve silahlı çalışan, bilhassa güvenliği tesis etmeye çalışan Kolluk görevlileriyle alakalı da bir takım gündemler ön plana çıkabilir. Yine hukuk, yargı, bununla beraber hak arayışı, adalet arayışı gibi temalarda da aslında uzun süreçli bir konuya atılan ilk adımlar ön plana çıkacaktır. Burada çok uzun zamandır hayalini kurduğumuz bir eğitim, bir ilişki, bir ortaklık veyahut bununla beraber gelebilecek cesaret göstermemiz gereken, atılmamız gereken sürece dair aslında bu sürecin o kadar da kısa vadeli olmadığını, bu süreç için mücadele edilmesinin gerekli olduğunu hissettirecek temalar ön planda. Yani Mars-Satürn üçgeniyle beraber yeni ortaklıklar, evlilikler, ilişkiler, yeni sözleşmeler, anlaşmalar, yeni eğitimler, cesaret gerektiren konulara atılacak ilk adımlar noktasında oldukça şanslı bir yerleşim var. Özellikle burada tabii sabit yıldızlar açısından da baktığımız zaman sistemin destekleyeceği ve gerçekten mücadele edersek veya o güveni verirsek veya bu isteğimizde sadık kalırsak mükafatını alabileceğimiz güzel başlangıçlara bugün itibariyle imza atabiliriz gibi gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle toprak ve su gruplarının ilk 5 derecesinde etkili olacaktır. Bu alanlarda haritalarınızı teyit edebilirsiniz. Aynı zamanda Yengeç burcunun ve Balık burcunun 2 derecesinde meydana geldiğini bilirseniz kendi haritalarınızdaki ev sistemlerine yerleştirebilirsiniz. Ve geldik 31 Mart tarihinde 31 Mart'ın ilk saatlerinde meydana gelecek olan Venüs-Uranüs kavuşumundan. Aslında hem Mars-Satürn üçgeni hem de Venüs-Uranüs kavuşumu eş zamanlı saatlerde, eş zamanlı tarihlerde meydana gelecek. Tabi derece bazında farklılıklar olduğu için birinden daha çok tesir alıp diğerinden daha az tesir alabilirsiniz. Venüs-Uranüs kavuşumu 16 derece Boğa burcunda meydana geliyor arkadaşlar. Aslında geçtiğimiz Aslan dolunayı ve 8 Kasım tutulmasının da derecelerini tetikleyecek. Ama buraya Venüs'ün gelmesi durumu biraz daha iyicil hale getirebilir tabii ki, o alandaki hareketlilikleri bizlere hatırlatıyor olsa da biraz krizleri, zorlu durumları, beklenmedik ani gelişmeleri tetikleyecek olsa da ne olursa olsun işin içinde Venüs olduğu için burada tabii ki beklenmeyen bir durum ortaya çıkmış olsa dahi daha iyicil etkilerin olacağını düşünüyorum. Venüs ve Uranüs'ün kavuşumuyla beraber aslında burada tutkularımız, arzularımız, beğenilerimizle alakalı ani, beklenmedik, sıra dışı bir takım gelişmeler olabilir. Aslında burada bir özgürleşme, burada bir devrim, burada bir yenilik süreci tetiklenecektir. Tabi burada aniden başlayan ilişkiler, ilişkilerde ani kopuşlar, mali anlamda, ekonomik anlamda dalgalı süreçler, hiç beklenmeyen gelişmelerin tezahür etmesi gibi temalar da ön plana çıkacağı için rutini bozan, standardı bozan bir takım durumlar içerisinde olacağımızı söyleyebilirim. Yenilikler için, özellikle yaratıcı ve sıra dışı marjinal adımlar için oldukça etkili olacaktır diye düşünüyorum. Burada tabii statükoya güvenenler, yerini sağlamlaştırmaya çalışanlar, rutin içerisinde kalmak isteyenler adına oldukça zorlayıcı deneyimler olacaktır. Bilhassa hem 8 Kasım tutulmasını hem de Şubat ayındaki o ne yazık ki çok kötü anılarıyla geçirmiş olduğumuz dolunayı hatırlattığı için o dönemlerde yaşadıklarınızı gözden geçirmeniz önemli olabilir. Oralarda sistemin size vermeye çalıştığı mesaj neydi? Hangi konularda direnç gösterip inatlaşmaya devam ettiniz? Bununla alakalı aslında artık bu mevcut durumu bırak ve burada karşına çıkan beklenmedik, sıra dışı, ani duruma adapte ol der gibi aslında mesajlar. Venüs-Uranüs kavuşumuyla beraber özellikle aşk, para, hayatımızdaki güzellikler, tutku duyduğumuz konulara dair bir takım heyecanların ve değişim enerjisinin çalışmaya başladığını gözlemleyebiliriz. Tabii ki burada Uranüs'ün tetiklediği noktalarda aniden ortaya çıkan çok da beklenmeyen sıra dışı durumlar söz konusu olabiliyor. Aniden bir takım değişimlere karşı aslında bir nevi seyirci kalabiliyoruz. İlişkilerdeki rutin dengenin bozulması, monotonlaşmış ilişkilerin özellikle biraz sıkıntıya doğru evrilmesi söz konusu olacaktır. İsyan etmek, durumdan artık çıkmaya çalışmak, ilişkilerle alakalı riskli konulara dalmak gibi ihtimaller de söz konusu. Tabi burada biraz daha aslında heyecan arayışının artması ve tutkuların bir şekilde farklı bir şeyin peşinden gitme noktasına evrilmesi sonucunda durumlar tabii ki biraz risk barındırabilir ve bu başlayan durumlarda geçici olabilir arkadaşlar. Çünkü mali anlamda ve ilişkiler anlamında biraz artık o üzerindeki ölü toprağını atıp mevcut düzenden çıkarak farklı ve marjinal bir şeyin peşine düşmeye çalışmak tabii ki süreçleri zorlayabileceği gibi bu durumun içerisinden de hızlı başladığı gibi hızlı çıkmak da mümkün olabilir gibi gözüküyor. Tabii ki bazı haritaların mali anlamda riskler barındıran yatırım araçlarından büyük paralar kazanma ihtimali söz konusuyken bazı haritalar açısından da büyük riskler negatif sonuçlarla karşımıza çıkabilir. Yani burada aslında tamamen natal haritanızdaki detaylara göre risk içeren yatırım araçlarından elde edilebilecek ani değişimler, yükselişler veya düşüşler de ön plana çıkacaktır. Dolayısıyla ekonomik anlamda da beklenmeyen bir zemine hazırlıklı olmakta fayda olacaktır. Sosyalleşmek, arkadaşlarla zaman geçirmek, hediyeleşmek, sürpriz davetler, sürpriz teklif ve görüşmeler adına da oldukça etkin bir süreç olacağını söyleyebilirim.
Evet, genel hatlarıyla bugünlerin etkileşimleri bu şekilde arkadaşlar. Bu son anlatmış olduğum Venüs-Uranüs etkileşiminden ise en çok etkilenecek olanlar yine Boğa, Akrep, Aslan ve Kova burçlarının orta dereceleri olacaktır ama yine ateş ve hava gruplarının orta derecelerine de güzel destekler atacağını söyleyebilirim. Güzel günler olsun, güzel başlangıçlar olsun, güzel sürprizler olsun diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olur, yorum yapar, beğenir, paylaşırsanız mutlu olurum. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresini kullanabilirsiniz. Sevgiler, hoşçakalın.